Evlenmeye kalkıyorsun. Ağam sen beni götür bu evden. Tamam.
Askerlik yaptığım yerden yanımda getirdim. Ailesini depremde kaybetti. Okuma yazması yok. Hiçbir şey bilmiyor.
Bak ablam. Ben iyiyim. Kurtuldum.
Sizi İstanbul'a
Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet, Sevdiğim Sensin yeni bölüm, yeni fragmanını sizinle paylaşmaya başladık. Bir, yeni bir dizi birinci bölümü yayınlandı. Şimdi sıra ikinci bölümde. İkinci bölümü, evet, yani bir depremzede hayatı ele alınmış ve gerçekten de güzel duyguların olduğu bir dizi olduğu göstermektedir. Yani şöyle şehirli ve köylü birleştirilmiş bir hikaye. Köylü tarafının saf, temiz, yani güzel kalpli olması insanı gerçekten yani sevindiriyor. Bu devirde yani böyle saf, temiz kalabilecek bir insan gerçekten bulmakta zorluk artık çekiliyor. Bu nedenle hikayenin böyle ilerlemesi açıkçası insanı böyle sevdirtiyor. Ben bu tür dizileri sevmeyi, izlemeyi çok severim. Çünkü müziği de çok uyuyor ve insanı kendine getiriyor diyeyim ben size. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.